Oldu.
Mini yok mu?
Yok ya. Alt zıplatan bombaya kıyamadım.
Sen şimdi kesin zırhım yok diye ağlayıp öleceğim muhtemelen. Fight'ta yani.
Başka adam yok mu kardeşim? Dağıtayım.
Canım çok şuna binmek istedi ya. Şuna sırf binmek için oraya gideceğim.
Oğlum şuradan şuraya atlayacağım. Oo. Ölmedim. Abi, ben de diyorum neden alamıyormuş? Sen ticaret oynamıyor musun?
<laughs> Diyorum abi. Anlamıyorsun ki. Abi bunun düşme hasarı mı var ya? Bak şunun düşme hasarı mı var yani? Biri bana bunu açıklasın.
Abi tam bu konuşmanın üzerine ben bunun klibini alırım.
Bunun
Zaten vuruşlarım da var.
düş